B J Design'dan herkese merhaba. Benim adım Burcu. Bugün sizinle bu çantayı çalışacağız. altmışa otuz santim boyutlarında güzel bir çanta oldu. Şöyle ahşap saplar kullandım. Farklı şekillerde sap da yapabilirsiniz. Kırmızı, tamamen kırmızı yaptım ama aslında, e, çizgili yapmaya da çok uygundu. E, ben bu çantayı portföy olarak çalışacaktım. O şekilde başlamıştım ama, e, sonradan farklı bir, e, şekle büründü. O yüzden tek renk oldu ama bu boyutlarda çizgili çok güzel olur diye düşünüyorum. Tabanı bu şekilde ahşap kullandım. Bir çıt çıt var. Astar henüz yapmadım. İçi oldukça geniş. Umarım sizler de yaparsınız. Güzel günlerde kullanırsınız veya sevdiklerinize hediye edersiniz. İsterseniz çantamızın yapımına geçelim. Pamuk makrome ip kullanacağız. Şöyle iki yüz gramlık yassı biraz. Şöyle yapısını göstereyim. Örgü gibi olan pamuk makrome iplerden kullanacağım. üç buçuk milimetre tığ, tığ kullanıyorum. yüz kırk tane zincir yaparak başlıyoruz. yüz kırk tane yapıp geliyorum. yüz kırk tane yaptım. yüz otuz tane kullanacağız aslında ama fazla olsun eksik olmasın, e, belki yanlış sayarız diye on tane fazla çektim. Sonuncusunu atlıyorum. Bir öncekinden girerek sık iğne yapacağım. yirmi tane yan yana sık iğne yapıyorum. yirmi. Bir sonrakine üç tane yapıyorum. bir, aynı yere, iki, aynı yere, üç. Şimdi tekrar her birine bir tane olacak şekilde yirmi tane sık iğne yapıyorum. Burada bir köşe oluşturduk yani. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane yaptıktan sonra, köşeden sonra yirmi tane yaptım.
Burada şurada nasıl aynı deliğe üç tane yapıp yukarıya doğru bir böyle, e, köşe oluşturduysak şimdi aşağıya doğru bir köşe oluşturacağız. Bunun için de burada üç tanesini keseceğiz. Bir tanesine giriyorum, ip alıyorum, tığımda bekletiyorum. İkinciye giriyorum, ip aldım, bekletiyorum. Üçüncüye girdim, ip aldım, bekletiyorum. Tığımda dört tane ilmek var. Hepsinin içinden geçiyorum. Burada zincir çekmeyin, sayı artar. Bu şekilde bırakıyorum. Devam ediyorum. yirmi tane düz sık iğne. Köşeden sonra yirmi tane sık iğne yaptım. Yine şurada yaptığımızın aynısını yapacağız. Bakın zikzak gidiyor. Bu yukarıya doğru zikzak, şu da aşağıya doğru. Şu köşenin aynısını yapıyoruz şimdi. Yani sıradaki ilmeğe üç tane örüyorum. bir, aynı yere iki, aynı yere üç. Aynı ilmeğin içine üç tane yaparak bir köşe daha oluşturdum. Şimdi tekrar yirmi tane düz sık iğne yapıyorum. on dokuz, yirmi. Bu yukarıya gö-, doğru olduğu için şimdi aşağıya doğru, yani keserek yapacağız. Bir kez daha göstermiş olayım. Bir aldım, bekletiyorum. İkinciyi aldım, bekletiyorum. Üçüncüyü aldım, bekletiyorum. Üçünü birden kapatıyorum ve zincir çekmiyorum. Devam ediyorum. yirmi tane sık iğne yapacağım. on dokuz ve yirmi. En son aşağıya doğru yapmıştık. Şimdi tekrar yukarıya doğru yapıyorum. Bir aşağı bir yukarı şeklinde, yani aynı deliğin içine üç tane yaparak yine bir köşe oluşturuyorum. Köşeyi yaptım. yirmi tane düz sık iğne ile devam ediyorum. yirmi. Şurası fazladan çektiğimiz, bunu sonradan sökeceğiz. Önemli değil. yirmi tane de düz sık iğne yaptım. Şimdi şöyle göstereyim. Şekil ne olması gerekiyor.
Şöyle yukarıya doğru üç tane köşemizin olması lazım. Aşağıya doğru da iki tane. Burası kenar, burası kenar. Şimdi bir zincir çekip dönüyorum. Şimdi burada hepsini sık iğne yapacağım ama şu başında ve en sonunda kesme yapmamız gerekiyor. Yoksa yukarı doğru açılacaktır, sayı artacaktır. Şurada ilmek artırdığımız için eğer burada kesme yapmazsak yukarıya doğru böyle yana doğru açılacaktır ama ben düz gitmesini istiyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Bu arada ilmeklerin sadece dış kısımlarını kullanacağım. Yani şunları alıyorum. Örgü boyunca bu şekilde alacağım. Bir tanesini aldım, bekletiyorum. İkinciyi aldım. Toplam üç tane ilmeğim oldu. Geçiriyorum. Buradan sonra bununla beraber yirmi olacak. Şimdi iki üç diye saymaya devam edebilirsiniz. yirmi tane sık iğne olacak. iki, üç, dört, beş, altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane ördüğünüzde buradaki üçlünün ortasına gelmiş olmanız lazım. Buna üç tane yapıyorum. Üçlünün tam ortasındakine üç tane yapıyorum. iki, aynı yere üç. Köşenin tam üstüne aynı şekilde getiriyorum. Burası da yirmi yirmi gidecek. yirmi tane düz sık iğne yapıyorum. Yine arka taraflarını kullanarak. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bunları niye sayıyoruz? Kayma olmasın diye sayıyoruz. yirmi tane yaptığınızda bu üçlünün, bakın şu ilmekten anlayabilirsiniz. Şöyle üç tane çizgisi var birleştirdiğimiz. Onun sağında olmuş olmamız lazım. Şu anda doğru yerdeyiz. yirmi tane yaptığınızda bunun üstüne falan geliyorsa yanlış yapmışsınız demektir. Kontrol etmekte fayda var. Bu üçlünün, yani topladığımızın sağındakini alıyorum. yirmi ilmekten sonra üçlünün kendisini alıyorum ve solundakini alıyorum. Yine hepsini topladım. Tek seferde kapatıyorum. Zincir çekmiyorum. yirmi tane sık iğne yaparak diğer köşeye kadar gidiyorum.
on dokuz, yirmi. Yine köşenin tam üstünde olmuş olmam lazım. Buraya üç tane, bir, iki, üç tane ilmeği aynı yere yaparak yine köşeyi oluşturmuş oluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Yukarıda üç tane aynı ilmeği yapıyoruz, artırıyoruz. Aşağılarda da üç tanesini kesiyoruz. Sırayı bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğinizde şöyle olması gerekiyor. Şuradan sonrakileri sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altıdayım. on yedi, on sekiz, on dokuzu da yaptıktan sonra bakın zaten iki tane kalıyor. Bu yüzden kesiyoruz. Başta da bu yüzden kestik. on dokuzu yaptım. yirminciyi keserek alıyorum. Bu şekilde alıp kapatıyorum. Burada zincir çekiyorum. Üst sıraya çek-, çıkacağım çünkü. Çevirdim. Yine aynı şekilde bakın keserek başlıyorum. bir, iki tanesini kestim. Başlıyorum. Buradayken zincir çekmeyin artık. O, e, sırayı bitirirken sadece bir tane zincir çekiyorum. Üst sıraya geçebilmek için. Burada artık zincir çekmiyoruz. iki, üç diye devam ediyoruz. yirmi tane yapalım. yirmi tane yaptım. Yine köşenin üzerine üç tane yaparak köşe oluşturuyorum. bir, iki ve üç tane. Kesmeyi de son bir kez göstereceğim. yirmi tane düz sık iğne yapalım. on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakalım doğru yerde miyiz? Evet, birleştirdiğimizin sağından kesmeye başlıyorum. Bir aldım. Birleştirdiğimizi aldım. Bir de solundakini aldım. Üçünü birleştiriyorum.
Şimdi bu şekilde devam edeceğim. Uzun bir parça oluşturacağız. Tekrar özetleyeyim. Sıra sonlarında mutlaka iki tanesini, başta da sonda da iki tanesini kesiyoruz. Sırayı bitirirken zincir çekip yukarıya çıkıyoruz ama sıra başlangıçlarında kestikten sonra zincir çekmiyoruz. yirmi tane olacak her birinin arası. Yani şurası yirmi, sonra üç tane var. yirmi, burada bir birleştirme var. Burada da zincir çekmiyoruz. Tekrar yirmi, üç tane. Hep araları yirmi tane olacak şekilde ve sıra sonuna geldiğimizde de kesmeyi unutmayalım ki düz bir şekilde yukarıya doğru çıkabilsin. Sayarsanız zaten, e, öyle olması gerektiğini anlayacaksınız. Bu şekilde devam edelim. Uzunca bir parça yapalım. Bitireyim. Kaç sıra yaptığımı tekrar söyleyeceğim. Örme işlemini tamamladım. Şimdi sayalım beraber. Ee, şu bıraktığımız kısım başta bu tarafta sağda olacak şekilde sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı sıra yaptım. Ve bundan, e, ip bu tarafta şu anda ve bundan iki tane hazırlıyoruz şu şekilde. Aynısından iki parça halinde hazırladım. İpiniz farklıysa diye ölçü olarak da vereceğim. Genişlik elli dört, uzunluk yirmi üç. Bunu şimdi şöyle yapacağız. Bir tanesini alayım. Şu uç kısımları birbirine gelecek şekilde bir burayı dikeceğim. Bir de burayı dikeceğim. Bu ipi kesiyorum. E, bunu iğne takarak da yapabilirsiniz. Şuradaki birleşim yaptığımız orta noktayı tam referans alarak birleştiriyorum. O dışarıda kalacak şekilde şöyle karşılıklı olarak alıyorum. İpi geçiriyorum. Bir zincir atalım. Şimdi şöyle karşılıklı tutarak bir tane buradan alacağım. Bir tane karşıdan alacağım. İçinden ip geçireceğim ve sık iğne yapacağım. Bir buradan, bir buradan alacağım. İp geçirip sık iğne yapacağım. Bu şekilde burayı birleştireceğim.
Sona kadar gelelim. Son kısma geldim. Şimdi diğer ikisini birleştiriyorum. Şu şekilde. Ve buradan devam ediyorum. Yukarı çıkacağım bu sefer de. Burayı da birleştirelim. Diğer parça için de aynı işlemi yapıp geliyorum. Birleştirme işlemini yaptım. Bakın buradan şu şekilde birleştirdim. Diğer parça için de aynı şey. Şimdi bu ikisini birbirine birleştirmeden önce tabanı yerleştireyim diyorum. Daha kolay olacağını düşündüğüm için. Ee, burada yirmi ilmek var. Şurayı da üç tane de geçerim diye düşünüyorum. Ee, yirmi de burada var. kırk, kırk üç tane. kırk üç de diğerinde var. Yani seksen altı tane, e, şeyimiz var, ilmeğimiz var. Böyle bir ahşap plaka kullanacağım taban için. Normalde burası dışı ama ben burayı içeriye kullanacağım. Şu iki renk daha güzel olacağı için bu kısmı dışarıya bırakacağım. Burada kırk sekiz tane delik var. Bizim kaçtı? Ee, kırk üç, kırk üç, do-, e, seksen altı taneydi. Burada kırk sekiz tane ilmek var. Bir tek, bir tek bir çift yaparsam kırk sekiz artı yirmi dört artı yirmi dört, yetmiş iki olacaktır. kırk sekiz tamamını çift yaparsam da doksan altı tane olacaktır. Bu şu demek oluyor. Ben seksen altı ise benim on tane fazla olacaksa burada tamamını çift yapıp arada on tanesini tek yap-, yapacağım ve, e, dolayısıyla taban, e, sayımı eşitlemiş olacağım. Şuradan başlıyorum. Bir tanesinden girip ipi alıyorum.
Aynı yere girdim. Bakın şu bir. Tekrar giriyorum. iki. on tane eksilteceğim. Yani burada, e, şuradaki sayıyla eşit sayıda ilmek elde etmeniz lazım. Tabanınız farklı olabilir. Önemli değil. E, oradaki sayıyı eşitleyecek şekilde bu tabanı örebilirsiniz bu arada. Mesela iki tane yaptım, bir tane tek yapayım. Bunları, bu tekleri sayıyorum. bir. Bundan on tane olacak toplam. Ki sayıya eşit olsun diye. Tekrar iki iki devam ediyorum. Bu şekilde etrafını döneceğim. Şu plakanın taban ölçüsünü de vereyim, çapını vereyim. Benimki yirmi santimlik bir, e, taban. E, ama dediğim gibi bunu örebilirsiniz veya farklı bir tabanınız olması önemli değil. Önemli olan buradaki ilmek sayısıyla şunun altındaki ilmek sayısının eşit olması. Bunu tamamlayıp geliyorum. Etrafını tamamladım. Şimdi hiç, e, ipi kesmeden birleştirmeye devam edeceğim. Birinci ilmeğe girip ip alıp kaydırıyorum. Bir zincir çektim. Birleştirdiğim yerden etrafını böyle tamamladıktan sonra birleştirdiğim yerden itibaren ipi kesmiyorum ve şuradan tabandan alıyorum. Şu birleştirdiğiniz noktalar dışarıda kalacak. Burası çantanın dışı. Yine karşılıklı sık iğne yaparak geçeceğiz. Bir tane karşıdan alayım öncelikle. Şimdi karşılıklı getiriyorum. Bakın bir tane buradan, bir tane buradan alıyorum. Ve sık iğne yapıyorum. Bir buradan, bir buradan alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bunu farklı şekillerde birleştirebilirsiniz. Aynı zamanda dik edebilirsiniz. İlla tığla yapacaksınız diye bir şey yok. Şu şekilde karşılıklı getirerek birleştireceğim.
Bakın böyle. Bu şekilde devam ediyorum. Zaten yarısına kadar bu parça gelecek. Daha sonra diğer parçayı birleştireceğiz. Şu birleşim yerine geldim. Burada ilmekleriniz çok net görünmüyor olabilir ama sorun değil. Burada üç ilmekle geçeceğiz. Bakın geçtiği yerden bir, şu orta noktadan şuradan alabilirim. iki ve üç. Burayı üç ilmekle geçiyorum ve devam ediyorum. Birinci parçayı bitirdim. Şimdi kaldığım yerden ikinci parçayı alıyorum. Bu kenarlarını sonra birleştireceğim. Dolayısıyla aynı şekilde devam ediyorum. Buradan aldım, karşıdan alıyorum. Birleştiriyorum. Bu parçayı da bitirelim. Sonra da kenarlarını dikeceğiz. Şurayı biraz sonra yapacağız. Bu şekilde devam edelim. Tabanı birleştirdim. Zaten sayıları sayarak yaptığımız için, yani ölçülü yaptığımız için tam denk geldi. Şu şekilde şimdi burayı birleştireceğim ama burada çok ilmek olmadığı için burayı artık iğneyle yapayım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir parça ip bırakıyorum ve kesiyorum. İlmeği çıkaralım. Tamam. Şimdi karşılıklı hizalayarak çapraz bir şekilde dikeceğim. Çok belli olmayacak şekilde aslında şöyle yatay yapsam biraz daha iyi. Şöyle getirelim. Böyle denk getirelim karşılıklı. Bir tane içeriye bir girelim önce.
Numara çok anlatabileceğim bir şey yok. Yani hizayı bozmadan birbirine birleştireceğiz. Yani normal bir dikme işlemi aslında bu. Bir karşıdan bu taraftan şeklinde birleştiriyorum. Şöyle sonuna kadar yapacağım. Sonra da e, yine ip kesip diğer karşıya dikiyorum. Çantamızı tamamladık. Umarım sizler de yapar güzel günlerde kullanırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.